Evet, doğru. Dakikası sadece 2.95'e nefesini keseceğim.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Janna oynuyoruz. Evet. Boom. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Daha fazla için like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de herhalde zile basmıyorsunuz. Zile basarsanız çok sevinirim. Her cuma biliyorsunuz saat 2'de yeni video kanalda oluyor. Ondan söyleyeyim dedim. Bu arada açıklama kısmında Twitch kanalım var. Oraya da gelirseniz birlikte yayın açarız. Orada korku oyunları falan yapıyorum. Bayağı eğlenceli oluyor. Korku falan. Bu arada hemen sağ tarafta Janna'nın yeni build'i var. Yani rune şeysi var. Oradan görebilirsiniz rune'leri. Karşımda Grandmaster sürüsü var. Şimdi biraz şey oynayacağım. Çok konuşamayabilirim. Ondan şimdi kusura bakmayın. Bizimkilerle girdik. Esnek derecede oynuyoruz. Kami, Efe, Mid'de, Yasin, topta şey var. Berk. Onu yeme çok iyi. Şöyle dürtelim. Normalde W sol tık atınca daha fazla vuruyor da bunu şu an yaparsam korktum çekilirim falan diye de. Bakın Thresh'i de vurabilirsiniz. Çünkü Thresh'le bunun şey aynı. Onu yedim. Bir tane şöyle vurayım. Şöyle bir tane vurduk. Çok iyi. Bu arada daha lanet bir şey yok yani şu Türkiye'de teknik çift girmekten başka. Sıkıldım artık. Gerizekalı adam <laughs> gelmesinden. Durup durup gerizekalı adam geliyor. Neyse. Şimdi bunu yenersek eğer çok güzel video çıkacak. Keşke Efe bize gelse. Scuttle alıp. Bu şimdi biliyorsunuz normal imparator çıkın diyordum ben her zaman. Ama artık ona çıkılmıyor çünkü aşırı bir nerf aldı. Bu nerf alınca artık gençleştirici aytaşı çıkıyoruz. Ondan çıkmayı unutmayın. Yine şöyle ben dedim. Meteor girdiğim için 6'ya kadar W, 6'dan sonra da E fırlıyoruz her zamanki gibi. Ama ben agresif oynayamıyorum şu an. Ama çok iyi yani.
İnşallah yeneriz. Hadi bakalım. Bir denedim. Demeyecek ama. Kaçtılar çünkü oradan. Güzel. Efe, Efe, Efe. Ölürse var ya, Efe'ye arkadaşlar rap diyorsa oyundan bulup engelleyin. Şöyle güzel yaptık. Onu yeme. Tamam, kaçtık güzel. Bu arada tekrardan yorum atarsanız sevinirim. <laughs> Yorumunuzu görüp kalp atıyorum. Ve dikkat alıp eleştirinizi ona göre davranmaya çalışacağım. Nasıl çek çek. Ben kaldıramadım. Çekseydi kaldıracaktım. Abi. Tam böyle bir gerizekalılık olamaz. F10 olabilecek mi? F10 neden flash bir şey yapmıyorsun? Hadi tamam. Çok geç bile kaldı bak. Yoksa bak şu olamayacak. Bak hatayı gördünüz mü? Efe Darken yapsaydı ona şey olacaktı. Sırf yapmadı diye gitti. Kami öldü. Hata yaptı orada. Bunu Efe izlediğin zaman hatanı görürsün. Şunu çık. 5 olmam lazım. Ne? Karıyaş. Buradaymış beyler Karıyaş. Konuşamıyorum. Tek başıma hard geçiyor. Kazanmamız lazım çünkü. Adamlar zorlu. Okey. Onu yeme. Kame ölme sakın. Adam sırf Xayah diye var ya. Öylesi çok güçlü bir çarın. Ben çekse öleceğiz. Bozdum ama. O ne ya?
Orada geberiyor bunlar. Kaybettik sanırım. Biri de kısılacak. Yasin de öldü. Evet arkadaşlar. Ben hep böyle uğraşıyorum işte onlarla. <laughs> Bu arada kumların muhafızı janna gördüm. Çok iyi değil mi bu da? Renkli paketin modu. Biraz daha hızlı diğerlerine göre. Yanlış lane'e gitmiyoruz mu? Yanlış lane'e gidiyoruz. Aa niye gitti? Yanlış lane'e gittik. Neyse devam. Adamlar SS. Evet, Yasin şu an 3 kişi. Helal Yasin. Alın, alın kaldır. Çık Yasin, çık Yasin, çık Yasin. Alırız, alırız. Helalsin Efe. Çıktınız mı? Ses tutturdu. Baseden gelmiş.
Ahenk içinde.
Oh, öf, çok iyi hasar. Şunu böyle duruyor ya mesela. Bunu o kadar çok almak istiyorum ki intleyesim geliyor. Değmedi. Adam dodge'lar zannettim. Dodge'lamadı.
Nefes nefese.
Benim salaklığım, adamın salaklığım vardı, bilemedim. Yani değse adam ölecekti. Ben şöyle kaçayım. Vallahi hiç ölemem vallahi orada. Sıkışıp. Bir kere öldüm zaten, bir daha eklemeyeyim. Flash atıvereyim, ne olacak? Hızlıyım zaten. Gitmesine yardımcı oluyoruz. Geldi ama ya. Bir daha gideceğiz şimdi. Yani topta. Alın şunu, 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 alın şunu. Ha. Gelsin koş. Gelsin koş. Gelsin koş.
Oh, tamam ölmedim yeter.
Rahatça.
Jason tekleyemez mi? Zayak gelecek. Zayak da yok ki. Mid'de ileri gel. Dur. Gelsin duralım. Ejder alacaklar kesin şimdi. Biz şöyle base atalım. Hemen hızlı hızlı. Ayakkabımız gelmiş. Ayakkabı Ion yapacağım ama hareket botu da yapasım var. Hareket botu yapabilirim. Onu yapacağım ben. <laughs> Bakın arkadaşlar Ion yapın, tamam mı? Ya çok yavaşlatan varsa atletik yapın. Ben şu an seyyah yaptım çünkü biraz roam falan çıkmam lazım. Bir de çok hızlı. Şunları dodge'lamam lazım adamları. Ama siz Ion yapabilirsiniz, unutmayın. Ion yapılıyor normalde. Kendiniz eminseniz yine de. Bakın şimdi mesela çok yavaş geliyor top türlü de oynayamıyorum. Gelemiyorum ki. Hadi devam devam devam. Hadi. Hadi. Ona alırsın değil mi? Alırsın değil mi? Alma alma alma. Çok iyisin. Yapmaya çalıştım olmadı. <laughs> Normalde çaldım Alp'in büyük minyonuna. Hemen base atıyoruz bir de. Şimdi çok iyi oldu, bir şey değil mi? Bakın. Şunu değil de dur şu. Şunu bitirdiğimizde güzel kalkan atmaya başlayacağız. Şunu hemen bitirelim. Efe intlemesi tabi. Ay, bu da intledi. Bakın şunu bitirmemiz lazım hızlıca. Bitirdik, gidiyoruz oraya. Yasin tekledi. Hadi Yasin. Hadi Yasin. Tamam güzel, tamam gitme artık, gitme ona. Vurma. Çık oradan bak, çık oradan, çık oradan bak, intleme intleme, çık oradan bak ama çıkmıyor ki ya bakın.
Ahenk
İntleyecek şimdi bak, ölecek bak, ölecek şimdi bak. Aman. Bak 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 hadi. Ama bak bana doğru gelse, bana oynasa ölmeyecekti.
rüzgarla birlikte.
Ya beni oraya oynattırıyorlar ya. <laughs> Bakın arkadaşlarım benim takımdaki. Burada izlerseniz hatanızı görün videodan. Güzel. Bota iniyoruz hemen. Ölecek o kadar korktum ki. R atmayacaktım normalde. Boş olmuş olabilir ama neyse. Devam. Thresh gelmiş. Thresh git oradan.
Nefes nefese.
Thresh seni var ya öldürürüm. Benim şu an bir de tutmam lazım herhalde. Thresh midde. Neyse midde duralım biraz. İttirelim.
Rüzgarla birlikte.
İttirdim. Tamam. Ne burada? Gelin 3 kişi burada, 3 kişi burada oğlum. 3 kişi burada ne yapıyorlar? 5000 kişi. Onlar niye 5 kişi yukarıda topta adamı dalmıyorlar?
Süratle.
Birazdan çıldırmak üzere yol alacağım. Tutun şunu, tutun şunu, tutun şunu. Yavaşlattım Thresh'i.
Fırtına yaklaşıyor.
Şuradan şöyle. Şu Zaya koşalım hemen. Bakın bundan dolayı seyyah çizmesi aldım. Sürekli bir yerden bir yere gitmek için. Şunu olsa olmayacaktı. Hadi alın şunu. Alır mısınız?
Yavaşça.
Hop. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, gebereceğim. Hadi. Başlattım onu artık.
Süratle.
Hop. Çıldırmak üzere. Yine yol alacağım. Hayır, arka ölme, arka ölme. Arka ölme, arka ölme, arka ölme, arka ölme, arka ölme. <laughs> Geldim, ölme. Arkadaşlar şu an oynayabileceğiniz en iyi <laughs> yaparsanız, en iyi can oynayışını yaparsınız. Gerçekten çok zor. Karşıda hard biri geldiği zaman
Nefes nefese.
adamlar ölmüyor. Tekliyorlar beni, ondan tam giremiyorum. Şu itemi acil. Nerede bu? Şu diyor, beni buradan duyuyorsan sana söylüyorum ki şu imparatorun fermanı buffla. Yeter artık. Saçma sapan şeyleri nerfliyorsunuz, bir şeyleri bufflıyorsunuz. Karar verin artık. <laughs>
Ahenk içinde.
Şimdi onu nerflediler, ben hiçbir şey yapamıyorum şimdi. Ne güzel double atıyordum. Koşturtuyordum. Vuruyordum yarı can. Bu arada Karma'nın yeni skinle video gelecek. <laughs> Hatta iki tane falan video atabilirim. Korku oyunlarının bitmesini bekliyorum. Twitch'te gelin siz de. Sonra YouTube açacağım tekrarlarına. İzlersiniz. Bakın şimdi bu ölmüyor ya. Bizim acil aslında şu an şey çıkmamız lazım. Cellat şey. Ne, uygunsuz küre miydi neydi?
Nasıl istersen.
Ben totemim yok. Gidelim buradan.
Rüzgarla birlikte.
Korkunç şimdiden. Korkutuyor insanı adamlar. Bu Thresh kötü ama. Aldım. Kim giriyor? Girmeyin oğlum. Ne yapıyoruz? Bak intleyeceğiz sanki. Giriyoruz mu? Bak intleyeceğiz gibi geliyor bana. Tamam, ben şey Q atamadığı için tabi bozuldu.
Ahenk içinde.
Şuradan yukarı çıkalım mı ki bilemedim. Hayır, ölür. Adam Yasin tuttu cidden. Orada ölecek, ölecek, ölecek. Oh, öl, öl, öl. Ölmeyin, ölmeyin. Ölen, ölen. <laughs> Ölmeyin. Hayır. Yanlış oynamayın vallahi döverim. Eli ne yapıyor? Eli ne yapıyor? Ya bak şimdi biraz sonra ben bunları küfür edeceğim arkadaşlar. Discord'dakileri. Girelim mi? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nasıl istersen.
Hop Allah çalıyordum. Ya ne yapacağız? Heh. Be. Psikopat. Öleceğiz ama şimdi. Şimdi öleceğiz ama. Ne yapıyoruz?
Oy çalıyor zannettim. Çalıyor zannettim. Koş koş ileriye koş ileriye koş ileriye. İleriye koşun. Flash'ım var bir şey olsa flash direkt basacağım. Oradan koş olabilir mi bunlar?
Rahatça.
Aha orada birileri var. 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 Öldürün. Koşun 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 koşun.
Nefes.
Emin misiniz? Gelsin gelsin gelsin. Hadi.
Kasırganın yolluğu.
Hadi. Oh.
Nasıl istersen.
Şöyle koyalım. Hadi. Gebereceğiz. Vallahi gebereceğiz. Nasıl öleceğim.
Ahenk içinde.
Çok iyi. <laughs> Koş koş koş. Bunu alıttırmadılar ama çok zor geçiyor gerçekten ya. Beyz atmamız lazım. Şu akan suyumuz bitti. Akan suyumuz. Sonra bunu bitiriyoruz.
Süratle.
Ondan sonra da Zhonya ya da Banshee olabilir. Çünkü kendimiz korumamız lazım tabi. <laughs> Bu kadar perfect KD. Yoksa bozulur. Şimdi benim sırayla buraları bir kontrollemem lazım. Tabi. Dikkatli bir şekilde. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Burada biri var. Burada biri var dedim. Dedim dedim. Ölmeyez. Artık kimse artık. Artık şu bana alalım bence. Buraya var, buraya var. Thresh vardı, Thresh vardı. Ben şöyle gelenlere artık. Ah! <laughs> Neredesiniz?
Çok iyi. Tut şunu, tut şunu. Hop. Ya biz bu lane artık alsak ya şunu. Şunu alsak ya artık. Alın artık Allah aşkına şunu. Güzel. Bir bası atalım mı? O kadar dikkatli oynuyorum ki. Bak enerjim sömürüldü artık. <laughs> Enerjim sömürüldü. Tek bunu demek istiyorum. Ejder almamız lazım artık hadi. Dikkatli oynayacağım diye. Efe'ye bak yazık. Tamam şimdi buraya koydum ya, fazla koymayayım, iki tane kalsın. Çünkü Thresh gelip şimdi hepsini kontrolleyecek. Hemen tilt olacağım. Şu ejder alalım, ejder gelin gelin. Efe gel, Efe gel, Efe gel, Efe gel.
Nasıl istersen.
Efe ne yapıyor? Kuş alıyor da. <laughs>
Derhal.
Hadi. Çok iyi. Gelsin. Aa, bez gidiyor, bez gidiyor, bez gidiyor, bez gidiyor, bez gidiyor, bez gidiyor, bez gidiyor. Bez gidiyor.
Rüzgarla birlikte.
Bez gidiyor. Alo. Alo. Hadi. Efe şunu kaldır.
Kral.
Vallahi oyun gidiyordu ya. Daha bir kişiyi tutmak için uğraşıyorlar ya. Thresh bir de tutan kişi. Sen şu. Konuşamıyorum.
Avlu.
Yani iktir, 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 iktir. Biz şunu yenileyelim arkadaşlar. Bak o kadar zor ki gerçekten oynamak. Yani zorlanıyorum şu an oynamakta. Dediğim gibi şu an Zhonya alsam daha iyi. Çünkü Xayah falan bayağı bana geçiriyor. <laughs> Ulan ölüyorum.
Nefes nefese.
Biraz arkada durmam lazım. Ben ölürsem çünkü kimse koruyamaz. Ve kaybederiz. Hı.
Rüzgarla birlikte.
Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Bitir bitir bitir.
Ahım için.
Arkadaşlar bakın diyorum size, böyle oynarsanız kazanabilirsiniz ama çok dikkatli olmanız lazım. Benim oynadığım gibi. Hemen bir de şu an video çekiyor olduğum için biraz garip bir şey oldu. Neyse ben size böyle daha fazla janna'yı da öğretmeye devam edeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de çok fazla support kanalı yok. Ben her zaman sizi yazdırayım artık. Bir supportunuz olacak. <laughs> Her oyunda olsa bile. Neyse sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yayınlarım gelmeyi unutmayın. Haftaya cuma görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın. <laughs>